Değerli dostlar, merhaba. Şimdiye kadar size kendi yaşadığım yasal süreçlerle alakalı hiç bilgi vermedim. Dolayısıyla onların bilgisini bu içerikte vermek istiyorum. Bazı süreçler tamamlanmak üzere, tamamlananlar var. Bu bilgileri neden veriyorum? Burada bir işe atıldım. Bir iş yerim oluştu. Neticesinde bu iş yerinin de yasal yükümlülükleri var. Öncelikle ben bu iş yeriyle sözleşme imzalamadan önce iş vizesi alıp girdim ülkeye. 3 aylık iş vizesi aldım. Bu 3 aylık iş vizesinin aslında hiçbir yükümlülüğü yok. Şu şekilde yok. Bu iş vizesiyle herhangi bir banka hesabı açamıyorsunuz. Onun dışında başka işle alakalı yapmanız gerekenleri yapamıyorsunuz. Bunun tek bir şeyi var, faydası var. Bu iş vizesiyle iş yeri açabiliyorsunuz. Bu iş vizesinden sonra vizenizi 6 aylık veya 1 yıllığa uzatabiliyorsunuz. İşte o ikinci uzattığınızdaki iş vizesi artık bütün kapıları açıyor. Ben şu anda Aralık ayındayız. Bugün ayın kaçı? 28'i. Aralık 28'den yaklaşık bir hafta önce bu 3 aylık süreci beklemedim. Vizemi bir yıllık uzatmak için müracaatta bulundum. Bugün yarın pasaportum geri gelir. Vizem artık iş vizesine dönüştü. Bunları neden açıklıyorum? Biraz sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bunun dışında burayla alakalı ehliyet için, ehliyeti edinmek için başvurdum. Bu ehliyetim de yine yılbaşından önce elime geçecek. Türkiye ehliyetimi verdim. Sadece 6 tane vesikalık fotoğraf çektiler. Gerekli işlemleri başlattık. Ne kadar masrafı gitti? İşte 200-300 dolar arasında bir toplam masrafı var. Bütün işlem bu. Yani bir direksiyon sınavı, ehliyet sınavı ve benzeri hiçbir şey yok. Eğer Türkiye ehliyeti varsa ve burada giren vatandaşın emekli vizesi aldıysa uzun dönem veya iş vizesi aldıysa bunlarla bu ülkeye ait ehliyet edinebiliyor. Yani bir hani bir şey var ya, uluslararası turist ehliyeti gibi bir mevzu, ona falan hiç gerek yok. Eğer bir yere yerleşmek istiyorsanız. Çünkü Tayland'da bir arkadaşım var. O da Tayland'la alakalı ehliyetini aldı 2-3 ay önce. O da şu anda orada İngilizce öğretmenliği yapıyor. Hatta onunla ilgili 2 tane içerik yapmıştık. İsmi Volkan, Volki diye geçiyor. Geçmiş videolarımı taratırsanız görürsünüz. Kendi de bu ehliyetle alakalı bir içerik yaptı veya yapacak. Tam net bilmiyorum. Şimdi bunları niye anlattım? Bu işle alakalı Booking'e de hesap açtık. Hesabı şu anda açıldı, aktif. Resimlerini yeni yeni yüklemeye başladık. Bu işleri burada konaklamaya gelen, ailesiyle konaklamaya gelen Caner arkadaşım ben yapmak istiyorum dedi gönüllü olarak. Hay hay dedim, ben de yapmak istiyorsan yap. Caner burada otelimizin konuğu. Yani aylığını veriyor. O şekilde çalışıyor. Ve Caner buraya şeyden geldi.
Ukrayna'dan geldi. Ukrayna'da evi varmış. Evi bombalanmış. Şu anda bir evi dahi yok. Tapusu sadece elinde bir kuru tapusu var. Yani mazlum bir insanımız. Dolayısıyla onu burada hem yaşatmaya çalışıyoruz hem de bir sorumluluk vererek, tamam mı? Bir iş yaptığını en azından moral motivasyon olsun diye, kendine gelsin diye, hissetsin diye bir meşgale vermeye çalıştım. Şu anda Booking hesabını açtı. Bu Booking ile alakalı işte resimleri yüklenecek bugün yarın. Başka bir yere de açmaya gerek yok. Bu Booking'e bir tane şey vermemiz gerekiyor. Hesap numarası. O da tahminim Ocak 2'sinde falan olur. Hesap numaramızı verdikten sonra Booking'den de konuk ağırlamaya başlayacağız. Fakat Booking'den konuklamak için gelenler, yani rezervasyon Booking kanalıyla gelenlerin 14-15 dolarlık günlük bir kira bedeli karşılayacak. Bunun yüksek olmasının sebebi aradaki komisyonlar. Benim elime geçecek olan para yine 10 dolar civarında bir para olacak. Bunun dışında güncel bilgi şu şekilde. Bungalovlarda iki tane boş yerim kalmıştı. Dün Bali'de yaşayan bir tane hepimizin tanıdığı, çünkü bu videoları hepimiz seyrediyoruz. Ben Türkiye'deyken bu bölgedeki videoları izliyordum. Aynı benim gibi hepimiz izliyoruz. Yani lafı dolandırmaya gerek yok. Bali'de yaşayan bir evli çiftimiz var. Marmaris'ten gelen. Onlar benimle temasa geçti. Burada bizimle bir aile ortamında onlar da bir uzun dönem benim anladığım kadarıyla konuk olarak kalmak istiyorlar. Ben hay hay buyurun gelin dedim ben. Eğer kadrajın önüne geçmek isterlerse, gelirlerse hep beraber onlarla bir video çekmiş oluruz. Tekirdağ'dan gelecek bir abimiz var. O da rezervasyon yaptırdı. O 40 günlük bir rezervasyon yaptırdı. 10 gününü eşiyle kalacak. Geri kalan 30 gününü kendisi konak olarak devam edecek. Farklı farklı planları var. Bir 5-6 ülke gezecekler zannediyorum. Türkiye'den rezervasyon yapan bir arkadaşımız var. Bu sanıyorum şu anda burada. Tam hatırımda değil. Ya bu ülkede ya da başka bir ülkeden gelecek bir arkadaşı varmış. Onunla buluşacaklar. Eğer de denk getirebilirsem ayın 29'unda otele giriş yapmış olurum. Olmazsa en geç Ocak 2'de orada olacağım dedi. Bu güncel bilgileri de vereyim. Şundan veriyorum bu bilgileri. Boş odam 3 veya 4 tane kaldı. Çok fazla boş odam kalmadı. Bu gelen konuklarımın da %70'i 80'i uzun dönem konuklamak için buraya gelen konuklar. Artık herhangi bir konuda benle işte orada uzun dönem yaşamak istiyorum diyen yurttaşlarıma evet deme şansım giderek azalıyor. Yani bu bilgiyi vermiş olayım ki Sizi hüsrana uğratmamış olayım. O yüzden açıklama ihtiyacı hissettim. Dün akşam şu andaki konuklarım, ya arkadaş dediler, hep sen bize mangal yaktın sürekli. Ya bir kere de biz bir mangal yakalım. Sen bizim mangalımızdan gel otur buyur ye iç. Dün bir mangal yaktılar. Beni sevindirdiler. Konuklarımız da vardı. Başka konuklarımız da vardı. Bir 8-9 kişi oturduk. Gelemeyenler oldu içimizden. Orada otelin içinde mevcut olanlarla beraber oturduk. Yedik, içtik. Bu girişten sonra kısa kısa orayla alakalı çekimler yaptım. Onları seyrettiririm size. Ondan sonra video kapanmış olur. Normalde işte onu bütün bir içerik yapıp, bütün bir video yapıp o açılış kapanış konuşmasıyla belki bitirebilirdim. Fakat çok yorgundum dün. Erkenden yattım. Bugün işte sabah kalktım, tekrar pazara gittim, geldim. İşte yumurta aldım, sebzeleri aldım. Kahvaltılık. Çünkü hiç kahvaltılığımız kalmamış. Hatta ekmeği unutmuşum. Ekmeği de tedarik ettik. Biraz sonra şu anda saat kaç burada? 12. Ya 12'de kahvaltı yapacağız. <laughs> Ortalığı bir sildik, süpürdük, toparladık. Biraz sonra kahvaltıya geçeceğiz. Güncel bilgilerimiz, durumlarımız bunlar. Bu ehliyetle alakalı işte ben de orada ehliyet edinmek istiyorum diyen olursa, benimle temasa geçerse hay hay yardımcı olurum. Fakat bu ehliyet mevzusu sadece burada uzun dönem vize almış olanlar için, emeklilik vizesi veya iş vizesiyle alakalı olanlar için olabilecek bir durum. Turist vizesiyle bunu yapmak mümkün değil. Burada oturan, burada yerleşen veya burada yerleşmeyi düşünen insanlara hangi süreçlerden geldiğim konusunda yardımcı olmaya çalışırım. Dediğim gibi işte iş vizesi bitmek üzere. Bir de immigration gibi bir şey var. Tam İngilizce adını bilmiyorum. Teknik terimini bilmiyorum. O da çalışma vizesi. Çalışma vizesi bana gerekli mi, gerekli değil mi bilmiyorum. Çünkü çalışma vizesi işçi olarak veyahut da işte hani alın teriyle çalışan maaşlı insanlar için olan bir vize aslında. Vize değil de olan bir izin belgesi diyelim ona. Benim öyle bir izin belgesine ihtiyacım var mı yok mu bilmiyorum. Çünkü benim vasfım farklı. Ben direkt kendim bir iş yeri kurup işletmeye başladım. Onu da araştıracağım. Yani gerekli mercilere sorarım. Eğer o da senin için gerekli derlerse onu alacağım. Onun olayı şu şekilde: bir yıllık veriliyor o. Fakat aldığınız andan itibaren önümüzdeki aldığınız andan itibaren sonraki bir yıl için geçerli değil. Veya mesela Aralık 28'de alsanız Aralık 31'de şeyi biter, süresi biter. Yani Ocak 1'de alıp Aralık 31'de bıraktırmak en mantıklı. Veyahut da atıyorum geldiniz, işe başladınız, bir yerde çalışmaya başladınız.
Aylardan Mart. Yine de Mart'ta da alsanız gelecek yıl Mart'a kadar uzamıyor. Yine Aralık 31'de bitiyor. Onun öyle bir farklı bir şeyi var. Yönergesi var. Dediğim gibi o benim eğer bana zorunluysa onu da alacağım. Ben zorunlu olmadığı kanaatindeyim ama öğreneceğim. Onun dışındaki işle alakalı vizemi zaten kapıdan girerken 3 aylık almıştım. Onu da uzatmak için pasaportumu verdim. Bugün yarın gelir. Geçen hafta verdim pasaportumu. Durumlarımız bunlar. Otelimiz dolmak üzere. 2 veya 3 veya en fazla 4 boş odamız kaldı. Ha, şeyimiz duruyor daha. Bir tane resepsiyonun yan tarafında backpackerlar için düşündüğüm bir oda var. O backpackerlar için düşündüğüm odayı Booking'den dolduracağız. Yani Booking'den dolduracağız. Sadece Booking'den gelen, rezervasyon için gelenler o odayı kullanabilecek. Çünkü orası bir toplu yatakhane şekline döndürdük orayı. Orada yaklaşık bir 5-6 kişiyi barındırabiliriz. Aynı odada. Onun içinde de gene banyo, tuvalet var, kliması var. O odada konaklayacak insanlar da dışarı çıkıp ihtiyaç gidermek için dışarı çıkmak zorunda kalmayacaklar. Otelimizde 5G hızında internet var. Yani upload, download hızı yaklaşık 50 megabitin altına hiç düşmüyor. Ve yemekhanedeki masamızı gördünüz. O masa çalışma masasına da dönüşebiliyor. Backpacker'ların en önemli en çok dikkat ettiği olay internet ve çalışma ortamı. O ortamı hazırlamaya çalışacağız. Şu ocak geçsin. Tam arkamda, solumda şey var, bir bar var. Artık başka şeylerle uğraşacak bir zamanda olmaya başladı. Çünkü otelle ilgili çok işlerle uğraştım. Buradaki bütün her şeyi yapamadım. Yapmam gereken oradaki barı ayağa kaldırmak. Yani ne olur işte oraya bir fıçı bira getiririm. O bir dolap alırız. O dolabın içini doldururuz. Free bir alan olarak uygulayacağım oraya, tamam mı? Başında kimse olmayacak. Gelen bir tane belki şey yaparız. Bir kumbara gibi bir şey yaparız. Aynı Almanya ve Avrupa'da olduğu gibi fıçı birasını içen katsın fıçı birasını kumbaraya, parasını atsın. Oraya otursun, yesin içsin gibi bir ortam oluşturmaya çalışacağım orada. Çok farklı, farklı bir konsepte. İşte burada fıçı biranın fiyatı da 0.75 cent. Aynı şekilde orada 0.75 cent'e fıçı birasını içer gibi. Yani kafamda bu şekilde şeyler var. Gerçekleştirebilirsem hep beraber görmüş oluruz ama bir onun 2-3 haftalık bir süreci var. Neyse ben sizi çok yormayayım. 11 dakika olmuş konuşmaya başladı. Gevezelik ettim yine. Dün akşamdan çektiğim, çok amatörce çektiğim görüntülerle sizi baş başa bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz esen kalın dostlarım. Gençler, dünkü canlı yayınımız çok iyiydi, harikaydı. Benim hoşuma gitti. Canlı yayından sonra, canlı yayın içerisinde demiştim ki AAA Market diye bir market keşfettik. O marketi çekeceğim, o marketi tanıtacağım. Çünkü içerisinde çok farklı ürünler var. Brezilya'dan bir abimiz, burada yaşamış bir abimiz tavsiye etti. O da buraya gelmeyi düşünüyor Nisan ayı gibi.
Neyse kısa keseyim. Bugün ben o AA markete çekimine gidemedim. Çünkü çok geç bitti canlı yayın. Ben Türkiye saatiyle erken gibi gözükse de ben yatış saatim saat 4'ü buldu. O yüzden gündüz erken kalkamadım. Arkadaşlara dedim ki markete siz gidin. Onların çünkü alacakları vardı. Ve kendileri dediler ki şimdiye kadar bize hep mangal yaptın. Hep çok masraf ettin. Bir anda biz sana mangal yakacağız. Şimdi bana mangal için alışverişe gittiler. Para harcadılar, geldiler. <laughs> İşin bir komik kısmı tarafı var. Onu anlatayım ben size. Yaklaşık 9 kişilik bir et aldılar, rakı aldılar, işte sebze meyve aldılar. Ne dedin hemşerim? Ondan sonra sen bu kadar az mı para harcadın dediler.
Valla
<laughs>
9 kişilik bir ürün aldık biz. Yaklaşık 3 kilo et aldık. Kanat ve göğüs değil but aldık.
Kalçalı but.
3 kilo. 3-3,5 kilo biz bir but aldık.
Hemşerim bir saniye ben sana bir şey yapayım. Durdurayım çünkü sende şey yok. Mikrofon yok. Ben sana bir mikrofon vereyim. Açalım. Açtım. Şimdi devam edebilirsin. Şunu elime al.
Ben bunu nasıl yakacağım o zaman? Bu
Tamam. Konuştuktan sonra yakarız. Sıkıntı değil. Evet. 3 kilo but aldık. Kalçalı but aldık.
3-3,5 kilo bir et aldık biz. Ondan sonra biber aldık. Lahana aldık. Marul aldık. Domates aldık. Soğan aldık.
Bayağı şey almışız.
Kömürümüz vardı burada.
Vardı.
Totalde 13
Kömürü ben söyleyeyim. 2 dolarlık kömür aldım. Geçen mangalda ben aşağı yukarı bir 2 mangal daha yakar. Toplam 4 mangalımız yakar. 2 dolarlık kömür.
ha 2 dolarlık kömür.
Evet.
Bir onu aldık. Şimdi Caner arkadaşımız var mutfakta, o marine etti şeyi.
Onun yanına geçeceğim.
Şuraya koysam olur mu?
Yok, elinde tutacaksın. Ses az gider.
Tamam gelsin, ben ona yine yaklaşırım ben.
Tamam. Tamam sen devam et. Yaklaşarak devam et. Evet tamam. Nasıl biliyorsun öyle yap.
Yaklaşık 13 14 dolar diyelim. Yani o kadar kafalarını karıştırmaya gerek yok. 14 dolara yani 8
9 kişi doyacak mı? Kısa keselim yani çok fazla detaya girmek yok, gerek yok.
ya biz biraz obur olduğumuz için 8 kişi diyelim, 9 kişi demeyelim.
Hadi 8.
14 dolarda ne ediyor? 35'ten 350, 35, 70, 140, 350, 400, 500, 600, 600 lira.
20 desek 700 dolar. 700 lira 20 desek 600. Tamam 600 diyelim.
600 lira. 600 liraya 8 kişi yaşıyor.
Al. Ne yapıyor? 8'e bölersek
600 lirayı 8'e bölürsen 8, 80 lira falan geliyor.
5 kere 8 40, 6 kere 8.
80 TL.
80 TL'ye rakı içeceğiz, et yiyeceğiz doyasıya kadar öyle mi?
Ha 80. 1 litre rakıyı da ona bölersek 8 kişiyi 5 dolar da o maliyetimiz var.
100 lira de o zaman toplam.
Totalde 100 liraya bir maliyetimiz var bizim.
100 lira.
Bir barbekü yapmamız 8 kişi adam başı 100 lirası.
O 20 lirayı nasıl hesapladık biz biraz önce?
Neyse, önemli değil. Oluyor bazen böyle şeyler.
Olur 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 olur.
Şimdi mangalı dedim ki ben yakayım. Yok, bana dedi ki ben artık bugün sana mangalı da yaktırmam. Ben yakacağım dedi. İyi peki dedim ben de. Buradan bir Caner arkadaşımızın yanına geçelim. Bakalım o bize ne sürprizler hazırlıyor. Caner'im ne var ne yok?
Salata yapıyorum abi.
Caner'imiz salata yapıyormuş.
Birazdan ete geçeceğiz. Mangal yansın.
Tamam. Mangal yansın. Malzemelerimiz hazırlansın. Ondan sonra misafirlerimizi de çağırırız. Bugün benim de iki tane misafirim gelecek yalnız. Ben de davet ettim. O 8-9 kişi, onlar da dahil. Demek istediğim bir şey var mı?
Vallahi herkese selam olsun. Yani ben dünyanın hiçbir yerinde bu kadar uygun fiyatlara böyle bir şey yemedim. <laughs> Artık gerisini siz bilirsiniz.
Ben ilk geldiğimde ben de aynı sizin gibi çok şaşırıyordum. Çok dile getiriyordum. Artık dile getirmeyi bıraktım. Bana normal geliyor bunlar.
Yok, şaşırıyoruz. İster istemez şaşırıyoruz.
Yani
Yani hala 5 gün, 5 gün oldu galiba. 5 gün oldu.
uyum süreci 2 hafta.
Evet.
Aşağı yukarı.
O kadar olacak abi hala.
Bir hafta sonra artık size de sıradan gelmeye başlayacak.
Aynen öyle. Ya gördünüz yani şu malzemeler, domatesi vesairesi her şeyi biraz önce fiyatları söyledi zaten abilerim.
Şimdi ben biraz önce girişi yaptım. Dedim ki bugün bütün hazırlığı biz yapacağız.
Evet.
Sana hizmet edeceğiz. Çünkü sen mangalı sen bize yaptın.
Eh.
Bugün biz sana mangal yakacağız dediler dedim.
Eh.
Şimdi bu sen mutfağa geçtin ya. Bir olumsuz arkadaşlarımız olumsuz yorumlar için hemen bir hazırlık aşamasında fırsat bu fırsat diye yorum yapabilir. Kendi istekleri doğrultusunda yapıyorlar. Ben hiç kimseyi zorlamıyorum.
Abi şu an yüzüm gülüyor. Yani yüzüm gülmese zaten isteyerek yaptığım bir şey olmaz.
Tamam, güzel.
Kimse kimseyi zorlamıyor. Ben bunu bugünkü videomda da söyledim. Altına yorum olarak attım. İsteyen arkadaş istediği gibi düşünebilir. Sıkıntı yok.
Aynen.
Hani sen de dediğin gibi kötü niyetli olanlar kötü düşünsün.
Aynen.
Biz burada ben bir Ömer abinin çalışanı falan değilim. Herhangi bir şeyi değilim.
Ben de Caner'in bir patronu değilim, bir işvereni değilim.
Dediğin gibi. Heh.
Veyahut da otele gelmiş, konakladığı otelin patron sahibi değilim. Biz abi kardeşiz burada.
Aynen öyle.
Ben dönüp geçiyorum, tamam mı?
Evet abi.
AAA marketi sayın izleyen sonraki aşamalarda gider çekerim. Fakat bugün gidemedim. Nasıldı canlı yayın, güzel miydi? Yorumlarda belirtir misiniz? İyi geçti mi? Hoşunuza gitti mi? Aynı performansla 5000 aboneye geldiğimizde bir canlı yayında yapar mıyız? Hemşerim bu arada ateşi yakmış. Sanıyorum bir şeyler aramaya gitti. Yanmaya başlamış. Hemşerim, hayat güzel mi?
Efendim? Hayat 10 numara 5 yıldız.
10 numara 5 yıldız. Kendini Türkiye'de gibi hissediyor musun?
Hayır.
Nerede gibi hissediyorsun?
Vallahi şimdi çok absürt olacak ama o konulara girmeyelim ya.
Tamam, o konulara girmedim. Tamam.
O konulara girmeyelim.
Tamam girmedim. Tamam. Tamam.
O konulara girmeyelim.
İyi misin? Neşeli misin?
Ben o 10 numara 5 yıldız.
Tamam, tamam.
O konulara girmeyelim.
Tamam. Diğer konulara girmeden abi sen ne yaptın böyle ya? Bütün çalıları toplamış gelmişsin.
Hemşerim, sanki yavaş yapıyormuş gibisin. O bence ateş almayacak. Gaz veriyorum sana, gaz daha hızlı yapsın diye. Bak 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 bak, çatır çatır ses gelmeye başladı. <laughs> İşi biliyorum ben.
Ver coşkuyu, ver coşkuyu.
Verdim coşkuyu. Neyse, ben kamerayı kendime çevirdim.
Ver coşkuyu.
Şimdi arkadaşlar, dostlar, sayın izleyen, bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Bungalovlarımız bugün itibariyle doldu. Az önce yarım saat arayla arka arkaya 3 tane rezervasyon aldım. Bungalovlarda yerim kalmadı. Sadece boş yerim şu anda şeylerde var. Villa tarzı diye tanıttığımız yerlerde var. Tekrar kamerayı döndürüyorum. Döndürdüm. Hemşerim bak.
Mangalın coştuğunu gördünüz değil mi?
Evet, hiç göremedik valla. Hiç şu anda mangalın coştuğunu göremiyoruz. Hah. Evet, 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 evet. Sanki bir ateş alev oluştu gibi. Evet.
Arkadaşlar dün bu benden kaynaklanan bir şey değil. Dün yağmur yağdı. Buradaki bulduğumuz ot çöp hepsi nemli.
Onu hemşerim, onu boş ver.
Ondan kaynaklandı bu.
Sen başka bir konuyu ben seninle konuştursam olur mu?
Burada çıra yok. Olur.
Şimdi biz 2-3 gün önce senin bir havaalanı maceranı dinledik. Senin başka bir havaalanı maceran daha varmış. Arabistan tarafından gelmişsin.
Onu birkaç saat sonra anlatalım.
Rakıyla alakalı.
Birkaç saat sonra anlatalım.
Ben şimdi dinlemek istiyorum.
Ben şimdi ben dinletmek istemiyorum ben.
Tamam, birkaç saat sonra bunu sana hatırlatacağım.
Ha, benim karnım aç.
Tamam.
Aç ayı oynamaz.
Estağfurullah. Hatırlatacağım ama bunu bak.
Hatırlat.
Tamam. Bir rakı hikayesi var, tamam mı? Ben gülerken anladınız siz onu. Bu oteli işletmeye başlayalı iki, iki buçuk hafta oldu. İki, iki buçuk hafta içerisinde seri bir şekilde geri dönüşler oldu. Şu anda konuklarımız var, gelecek konuklarımız var. Bu ilgi ve alakadan dolayı buraya gelmeyi düşünen, şu anda konaklayan ve konaklamak için rezervasyon yapan tüm dostlarıma beni onurlandırdıkları için çok teşekkür ediyorum. Ben kendim inanın bu seviyeye çok bu kadar kısa zamanda gelebileceğime inanmıyordum. Hemşerim, terletti değil mi mangal?
Efendim?
Mangal terletti değil mi? Bak o yaprakları yolma yalnız bak. O yaprakları, tamam mı? Gündüzleri sadece o yapraklar için bağ makas alan bir tane misafirimiz var. Bu iş görev verin dedi. Dokundurtmuyor kimseye.
Ha, buradan ellemiyorsun. Yani karşı bahçeden topluyorsun şeyleri.
Nereden toplarsan topla.
Okey. Okey. Dilimi sikeyim.
Adam Söyleme söyleme. Adam özellikle, tamam mı, bağ makası almış gelmiş.
Ben almadım.
Dedi ki tamam mı, bu yapraklar benim işim, benim görevim. Ben dedim ki benim görevim. Benim görevim nasıl senin görevin olur? Ben dedi keyif alarak bu işi yapacağım dedi. Sırf bu dedi, tamam. Sırf bu yapraklar için dedi ben buraya geldim dedi. Gördüm dedi o şeyde dedi, kamera dedi. Sırf bu yaprakları temizlemek için ben buraya geldim dedi. Ben nasıl itiraz edebilirim bu adama? Edebilir miyim? Edemem. Bu adamın işine engel olma. Yaprakları temizleme. O kuru yaprakları temizleme hemşerim.
Tamam, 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 tamam.
Tamam.
Özür, özür.
Akun.
Akun.
Sevgili dostlar, bu videoyu yine yemek masasına oturur oturmaz kapatacağım. Biraz kısa olabilir ama anlayışla karşılayın. Diğer tarafa geçiyoruz. Misafirlerimiz geldi. Şu anda herkes keyifle salatasını, yemeğini yemeye başladı. Ben de oturacağım. Hep beraber yeme içmeye başlayacağız. Buradan Kamboçya Siem Reap'ten bizi seyreden tüm dostlara, arkadaşlara kucak dolusu selam iletiyoruz. We are happy.